Merhaba arkadaşlar, Gamerberker kanalına hoş geldiniz. Bugün size dünyanın en basit küçük evinin yapımını göstereceğim. İyi seyirler. İlk başta meşe kapılarımızı böyle 4'e 4'e 4 şekilde koyuyoruz. Böyle yapalım. Sonra ise yatağımızı koyalım. Sonra crafting table ve fırınımızı koyalım. Shift'e basarak ölçümüzü koyalım. Aynı şekilde shift'e basarak kapıya doğru sağ tıklayıp chest'imizi koyalım. Son olarak zırhımız kaldı. Onun için de bir tane blok alalım. Taş bloğu. 1, 2, 3, 4. Öyle yapacağız. Sonra taşa doğru yaparak zırh setimizi koyacağız.